Aşağıdaki dört kartın arka yüzlerine ön yüzlerinde yazan sayıların çarpma işlemine göre tersleri yazılacaktır. Kartların arka yüzüne yazan sayılar küçükten büyüğe sıraladığında en büyük ve en küçük sayıların yazılı olduğu kartlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eksi ikinin küpü nedir arkadaşlar? Eksi sekiz. Eksi üçün karesi artı dokuz. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. Eksi beşin karesi parantez olmadığı için eksi yirmi beştir. Parantez olmuş olsaydı arkadaşlar burada artı yirmi beş olarak yazmış olurduk. Şimdi bunların çarpmaya göre tersi yapıl-, yazılacaksa birinci kartın arka yüzünde eksi bir bölü sekiz yazar. İkinci de bir bölü dokuz. Üçüncü de eksi bir bölü yirmi yedi. Dördüncü de eksi bir bölü yirmi beş ifadesi yazacaktır. Şimdi buradaki en büyük kartın bir bölü dokuz olduğunu görüyoruz. Yani ikinci kartımız en büyük olacaktır. Bu durumda B ve D'yi elemiş olduk. Şimdi en küçük için arkadaşlar negatif sayılarda sıralama yaparken önce pozitifmiş gibi düşünmek gerekiyordu. bir bölü sekiz, bir bölü yirmi yedi ve bir bölü yirmi beşte paylar bir gibi düşündüğümüzde eksileri görmemiş, yani görmezden geldiğimizde e, paylar bir iken, yani paylar eşitken paydası büyük olan daha küçük, küçük olan daha büyük olacaktı. Yani pozitif olarak düşündüğümüzde en büyük bir bölü sekiz olurdu. Ama negatif olduğu için burada en küçük eksi bir bölü sekiz olacaktır. Yani birinci kartta en küçük olur. Bu nedenle doğru cevap da C şıkkı olur.